Yok İstanbul'da. Valimizden gelin çocuklar. Aynı şekilde organizasyona katkı sağlayan genç arkadaşlar. Ee, gene yönetmenlerimizden kaydediyor. Hakan Bey nerede?
That this movement for peace will start from here, from Altinova, from Istanbul, from Turkey, because our Atatürk said, "Yurtta sulh, cihanda sulh."
Ve umarız ki bu barış buradan, olduğumuz yerden, Altınova'dan, İstanbul'dan, Türkiye'den başlar ve devam eder. Çünkü Atatürk'ün de dediği gibi biliyorsunuz yurtta sulh, cihanda sulh.
Evet. Bu da gene e, bizim
We would like to uh, like to know your feelings and your thoughts about the movie.
Oh, uh, I always wanted to make a movie for kids because, uh, as Dorota previously said, I believe that this is a great audience, uh, the kids, that you can learn them something important about the world. And my message was that the friendship is the treasure that it's important, you know, to, to have it.
Aa, önceden de söylediğim gibi ve Dorota'nın da söylediği gibi çocuklar için film yapmanın onurunu yaşıyorum. Ee, söylediğim gibi onlara Bir katkı sağlamak ve onların bu dostluk değerini an, an- anlaması ve daha çok e, farkında olması için önemli bir şey olduğunu düşünüyorum.
So I'm under a huge impression and uh, very impressed by the reception here and this great audience and the big event we're having. Uh, this is one of the um, screenings I can have a chance to see the audience reacting to the film. So I'm very excited about this, and this is a great opportunity for us to present the film abroad.
Kendisi çok e, heyecanlıyım, çok e, çok etkilendim buradaki e, izleyici kitlemizden, onlara ulaşmaktan ve or- burada onların reaksiyonlarını görmek için çok heyecanlıyım.
E, festivaliyle gençlerimizi buluşturmuş oluyoruz. E, uluslararası birçok ödül almış Üçlü Sorun filminin ilk e, gösterimini Türkiye'de bugün burada e, filmin yönetmeni, yapımcısı e, ile beraber e, ve çeşitli sanatsal etkinliklerle beraber yapmak istiyoruz. Bu arada bize destek veren Filipinler'den gelen gençlerimiz, çocuklarımız var. Onlarla bizim gençlerimiz, çocuklarımızı kaynaştırıyoruz. E, güzel bir e, gün olsun istiyoruz ve bu bir başlangıç. Altınova'da bir çocuk ve film, e, çocuk film festivalinin inşallah başlangıcını yapmış olduk. E, bir film festivalimiz artık çocuklara yönelik var diyoruz. Bundan sonra da inşallah devam ettireceğiz. Tabi bu konuda bizlere destek veren özellikle Sefine Tersanesi'ne ve KISS Çocuk Yapım Film e, prodüksiyon şirketlerine teşekkür ediyoruz bu konuda bizlere destek verdikleri için. Burada bizlerle bulunan herkese çok teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz. İnşallah güzel bir gün olsun istiyoruz.